Bundan da yiyin. Al oğlum. Al al. Kızım sen de al. Hadi kocaman ye, kocaman da çalışın. Oğlum, sen niye sütünü içmezsin? Ama içmezsen büyüyemezsin. Er kişi olup düşmanın karşısına dikilemezsin ki. Hadi.
Ninem doğru söylüyor Ahmet. İç hadi.
Ben süt içmek istemiyorum. Anamı istiyorum.
Üzülme kuzum. Üzülme yavrum. Sizler hepiniz bize analarınızın emanetisiniz. Bilirim yaralısınız. Ama sen yiyip de güçlenmezsen düşmanı korkutamazsın ki. Koç gibi olup karşısına düşmanın dikilmezsen düşman titremez ki. Hadi yavrum, hadi. Bakalım.
Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Hayırlı sabahlar oğlum.
Afiyet olsun çocuklar.
Sen de oturup bir şeyler yesen.
Yok Hasibe ana, benim işim var, ben çıkayım.
Kızım, kocanı yolcu etsene.
Böyle yolculayacaksan lüzum yok. Bu kapıyı ben kendim de açarım.
Ahmak.
Senin ne işin var burada?
Seni görmeden rahat edemediğimi fark ettim. Alışkanlık oldu.
Ben evli bir kadınım.
Evli mi? Ne zamandan beri?
Dünden beri.
Beni mi bekledin evlenmek için? Neyse neyse. Sana bir hediye getirdim.
İstemiyorum.
İstemiyorsan takma. Ama al. Bunu reddetmeni kendime hakaret sayarım. Ve bana hakaret edildiği zaman biliyorsun.
Ben evliyim.
Sence bu bize engel olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.